E-Oto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu içeriğimizde elektrikli Renault beş E-Tech nasıl alınır mı, batarya verileri, şarj süreleri ve genel performansı ile alakalı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar sizden küçük bir ricam var. Eğer e, videomu beğenip kanalımıza abone olursanız bu tarz içeriklerin e, hazırlanmasında bana moral ve motivasyon sağlamış olursunuz. Ayrıca da yorumlar kısmına da yorumlarınızı bekliyorum diyelim ve hemen videomuza e, hızlıca giriş yapalım. Evet arkadaşlar, Renault beş elektrikli araç daha önce içten yanmalı motor olan bir araç modeliydi. E, günümüzde bu araç tasarlanarak elektrikli hale getirildi ve e, elektrikli araç severlerin kullanımına sunuldu diyelim arkadaşlar. Bu aracın özelliği ne arkadaşlar? Tam bir şehir içi aracı diyelim bu araç için. E, Türkiye'de Tekno e, ismiyle e, bu araç satılıyor arkadaşlar. E, iki çeşit e, batarya seçeneği var. E, kırk kilowatt saatlik bataryası ve elli iki kilowatt saatlik bataryası var. Birisi yetmiş kilowatt gücünde, yani doksan beş beygir e, güç üreten motoru var. E, yüz yirmi e, beygirlik olan da doksan kilowatt olarak kırk kilowatt saatlik bataryayla sunulmuş. elli kilowatt saatlik batarya yüz on kilowattlık motoru yüz elli beygir güç üretiyor. Aynı zamanda iki yüz kırk beş Newton metre tork üreterek kullanıcılarına böyle bir performans sunuyor diyelim. Evet arkadaşlar, bu aracın e, hızlanma süresini de hemen aktarayım. sıfır yüz kilometre arasındaki hızlanması e, sekiz saniye ve aracın azami hızı da en fazla yüz elli kilometre bölü saate ulaşabiliyor. Hemen bataryayı gördük. Batarya ile alakalı da bilgiler verelim arkadaşlar. kırk kilowatt saatlik bataryası ortalama bu W L T P dediğimiz kuruluşun ölçümlerine göre üç yüz on beş kilometre menzil sunabiliyor arkadaşlar. elli iki kilowatt saatlik bataryası da, yani uzun versiyonu diyelim burada, dört yüz dört yüz on kilowatt, dört yüz on dört, dört yüz dört yüz on kilometre civarında bir yol alma seçeneği sunuyor. Evet, bataryayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu batarya nikel, mangan, kobalt isimli madenlerden üretilmiş ve e, batarya ömrünün uzamasında bu aracın yardımcı oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen şarj sürelerinden de bahsedelim arkadaşlar. Bu aracın e, biliyorsunuz A C ve D C akımlı e, iki, fars, e, iki farklı şarj seçeneği var. Tüm araçlar için geçerli bu. Yani ev tipi şarjla bu araç on bir kilowattlık e, bir aletle, cihazla, e, elektrikle diyelim daha doğrusu şarj edildiği zaman e, yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde on beş ile yüzde seksen doluluğa iki saat otuz yedi dakikada ulaşıyor. Bu tabi şarj cihazının E, kullanılan şarj cihazlarının kalitesine ve e, özelliğine bağlı olarak değişebiliyor. E, elli iki kilowatt saatlik bataryada üç saat e, on beş dakika civarında yüzde on beş ila yüzde seksen arasında doluluğa ulaşıyor arkadaşlar. Evet, bir de hızlı şarjı anlatalım hemen. Hızlı şarjda kırk kilowatt saatlik bataryada seksen kilowattlık enerji ile yüzde on beşten seksene yaklaşık otuz bir otuz iki dakikada ulaşıyor. Bu da arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, aracı bunu göstereyim. Bu aracın hemen kaputun üzerindeki bir gösterge. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Aracın bataryasını aracın dışından da kalan enerjiyi dışından da görme imkanı sağlıyor. Şöyle bakın bir bagajı var arkadaşlar. Bu var iki yüz seksen litre civarında. Koltuklar şu şekilde yatırıldığında bagajın hacmi de artarak işimizi görebiliyor diyelim arkadaşlar. Bunun yanında arkadaşlar aracın güvenlik donanımlarından da bahsedelim. Aktif acil fren sistem sistemi, fren destek sistemi var. Şerit takip sistemi ve şeritten ayrılma uyarı sistemi. Bunlar otonom e, sürüşün e, tamamı değil ama bir kısmını e, içeriyor bu özellikler diyelim. Kör nokta uyarı sistemi var arkadaşlar. İşte trafik işaretlerini tarama sistemi var. E, Avrupa'da bu aracın e, üretiminde e, bunlar var ve kullanılıyor. Ülkemizde henüz bu trafik işaretleri tarama sistemi zorunlu hale gelmedi ve ilerleyen süreçte de bu özelliğin de e, Türkiye'de satılan araçların tamamında olması gerekecek diyebiliriz. Evet, e, park asistanı var. Zaten bunları e, birçok araçlarda artık e, standart pakette, standart donanım olarak sunuyor. Bir de sürücü dikkat uyarısı var. Bu da zaten e, yeni nesil araçların tamamına yakında e, modele bağlı olarak, donanım paketine bağlı olarak e, kullanıcılarına aktarıyor arkadaşlar. Bir de kısaca şarj maliyetinden bahsedeyim arkadaşlar. Ortalama bir elektrik, yani ev tipi elektrikle elli iki kilowatt saatlik bataryayı doldurmak yaklaşık olarak işte altı yüz yedi yüz T L arasında bir rakam tutuyor. Tabi bu iki bin yirmi beş Haziran rakamları, ilerleyen süreçte bu değişebilir. İşte ev dostu e, tarifelerle, yani ev dostu tarifeden kastım şu, hani e, mesken e, abonelikte bir de indirimli zamanlar var. E, bunu değerlendirerek kullandığınızda da bu rakam iki yüz T L civarlarına düşüyor arkadaşlar. Başka sizlere aktarabileceğim bu araçla alakalı e, şöyle biraz aracın içini de göstereyim arkadaşlar size. Bakın şöyle elmas kesim jant var. Bu artık birçok araçta <clears throat> kullanılıyor bu şey. E, design, tasarım diyelim. E, şöyle bu aracın içi arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten burada direksiyonunda e, birçok cruise kontrol gibi, hız sabitleme gibi, işte e, aracın sürüş modunu ayarlama gibi birçok şey var. Özellik direksiyondan kontrol edilebiliyor. Bunun yanında Google tabanlı bilgi eğlence sistemi ve Renault asistanı e, burada var arkadaşlar.
Şöyle görüyorsunuz, benim en çok sevdiğim, her videoda hatırlatıyorum. Aracın bu ekranları gerçek anlamda hem kullanım kolaylığı hem de görsel bir şıklık katıyor. Bakın, iklimlendirme işlemlerini de bu ekrandan yapabiliyorsunuz. Aracın hemen fiyatından bahsedelim arkadaşlar. Fiyatı da aracın önemli tabi. kırk kilowatt saatlik batarya yüz elli beygirlik olanı bir milyon dört yüz elliden dört yüz elli bin T L'den başlayan fiyatlarla satılıyor. elli iki kilowatt saatlik bataryası ve yüz elli beygir güce sahip olanı da bin beş yüz otuz beş T L'den başlayan fiyatlarla satılıyor. Haziran iki bin yirmi beş itibariyle dedik, Türkiye'de de satılmaya başladı bu araç arkadaşlar. Ee, biraz da kısaca aracın dezavantajlarından bahsedelim. Birçok elektrikli araçta olduğu gibi arkadaşlar bu aracın da işte, e, gösterge ekranında küçük küçük donmalar olduğu belirtiliyor. İşte hızlı şarjların e, bazı rakiplerin gerisinde olduğunu söyleyebiliriz bu aracın. Onun dışında e, soğuk havalardaki menzil e, düşebiliyor. Yani üç yüz gösterirken anında iki yüz civarlarında inebiliyor arkadaşlar. E, bu aracın e, şarj göstergesi. Bunlar tabi çok yeni bir teknoloji olduğu için bu araçlarda e, görülmesi gayet normal diyebiliriz. Birçok araçta da bu sorunla karşılaşılıyor. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Beni videonun sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.